Yusuf Cinal konuğumuz efendim, Avrupa'yı ve Avrupa siyasetini en iyi bilen isimlerden birisi Sayın Yusuf Cinal. Çok uzun süredir zaten Avrupa'da yaşıyor ve Türkiye'ye de yine gelip gidiyor. İki tarafın siyasetine de çok hakim. Bu noktada tabii Türkiye'nin de Avrupa ile ve daha geniş bir eksende NATO ile bazı sorunları var. Bu noktada yine Sayın Yusuf Cinal'ın daha önce de yaptığımız gibi uzman görüşlerine başvuracağız. Sayın Cinal, hoş geldiniz.
Ee, sevgili Kadir, e, iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sesim e, geliyor mu bilmiyorum.
Evet, sesiniz gayet, iyi geliyor.
Gayet güzel duyuyoruz Yusuf Hocam.
Sayın Cinal, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi e, Avrupa'da özellikle İskandinav ülkelerinden İsveç ve Finlandiya ile bildiğiniz üzere bir süredir bir sorun yaşıyoruz.
ederim.
Onlar NATO'ya üye olmak isterken Türkiye bu iki ülkenin teröre vermiş olduğu destek dolayısıyla NATO'ya girişlerini bir süredir engelliyor ve haklı sebeplerle engelliyor. Buna karşılık olarak İsveç bazı kışkırtmalarla Türkiye'yi NATO üyeliğine zorlamak, İsveç'in üyeliğine onay vermeye zorlamak zorunda bırakmaya çalışıyor. Bunlardan birisi de ırkçı, faşist ve saygısız kişi Rasmus Paludan'ın Türkiye'nin Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'i yakması oldu. Sayın Cinal, şunu sormak istiyorum. İsveç'te genel olarak tabana yayılmış böyle bir İslamofobi, bir İslam nefreti var mı? Yoksa bu şahıs üçüncü bir ülkenin maşası mıdır? İsveç'in önünü tıkamak isteyen, NATO'ya girişini engellemek isteyen üçüncü bir ülkenin tarafı mıdır, maşası mıdır?
Evet, ee, sevgili Kaplan, e, takdir edersiniz ki e, ırkçılık, ayrımcılık, e, İslamofobi gibi e, konular e, Avrupa'da sıkça e, gündeme getiriliyor. Tabii ki bu zamanlamada son derece ma- e, manidar. Türkiye'nin seçimlere gittiği bir dönemde e, İsveç'te, Danimarka'da, Hollanda'da ve diğer Avrupa ülkelerinde İslamofobik olaylar tekrar ısıtılıp ısıtılıp gündeme getiriliyor. E, tabii ki e, bu kabul edilir e, durum değil. Tabii ki biz e, Türkler kutsallarımıza son derece bağlı, gelenek ve örflerimize e, çok önem veren bir milletiz. E, tabii ki bu bizi derinden sarsıyor, üzüyor. E, <clears throat> niye durup dururken e, kutsallara saygısızlık özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin dış temsilciliklerinde yapılıyor? Bütün bunlara iyi kafa yormamız lazım. Hatırlanacağı gibi Fransa'da Hebdo Charlie'de e, karikatür krizi yaşanmıştı.
Ve bunun ardından orada terör saldırıları gerçekleşti. Yine Belçika'da ırkçı Vlaams Blok Partisi'nin önde gelenleri e, bu tür eylemlere kalkıştı. E, bütün bunun zamanlamasına dikkat çekmemiz gerekiyor. Bundan e, menfaat nedir? Otoriter ve popülizm e, neden e, bu seçim dönemlerinde e, tekrar gündeme getiriliyor? Bunları iyi düşünmemiz ve özellikle empati yapmamız e, gerektiğini düşünüyorum. E, tabii ki e, işin içinde İsveç'in, Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği var. E, hemen yanı başımızda bir Ukrayna-Rusya var. Ve Avrupa'nın bu bizdeki kadar gündeminde değil. Ama bizde seçimler olduğu için e, siyasi iktidarın da e, yani menfaatine e, giden bir durum bu. E, çünkü İslamist kesime e, buradan verilecek e, önemli mesajlar var.
İslami ve milliyetçi kesime.
Orada Oyları konsolide etmek e, daha da kolay oluyor. E, dolayısıyla e, şu anın gündeminde böyle bir konu yok. Biz daha ziyade şu an e, bütün bu gelişmeler paralelinde Türkiye seçime giderken e, şunun üzerinde odaklanmamız gerekiyor. Amerika'nın başını çektiği İngiltere, Fransa, Hollanda, e, Belçika, Danimarka ve İsveç'in e, başkonsolosluklarını kapatması ve dikkat çekme derece manidardır. E, demek ki bunlar e, çok önemli istihbarati bilgilere sahipler ki oradaki başkonsolosluk ve elçiliklerini süresiz kapatabiliyorlar. Yani bunun altında çok önemli bilgi var. Bakın şu an e, Amerika ile Çin e, e, istihbarat balonlarını konuşuyor. Bu Avrupa'da da şu an bugün en çok konuşulan konuların başında. Hani Amerikalıların tepesinde Çin balonları uçuşuyor. Çin bu balonları hangi amaçla uçu, uçuş, uçuruyor? E, tabii ki ayrıca mesela Belçika'da, Avrupa Birliği ülkelerinde Katar Gate denilen yolsuzluk olayları konuşuluyor. Enerji sorunu konuşuluyor. Yani e, bu konu e, bizim e, Avrupa'da o kadar çok e, gündemimizde olmayan e, bir konu değil. Ama şunu söyleyeyim. Tabii ki İslamofobik olaylardan son derece bizler de rahatsızız. Bakın merkezi Belçika, Avrupa'da İslamofobik Olaylarla Mücadele Derneği iki bin iki, e, iki bin yirmi iki yılında yaptığı araştırmalarda beş yüz yirmi yedi vaka tespit edilmiş. E, dört yüz yirmi yedisinde mağdurun kadınlar olduğu tespit edilmiş. Özellikle Almanya merkezli camilere saldırılar, diğer ülkelerde de e, buna benzer iş yerlerinde özellikle başörtüsü bağlamında e, saldırılar söz konusu. Ama şunu e, söyleyelim ki sevgili Kadir, Avrupa Birliği ülkelerinden bakın sadece Belçika'yı bile gündeme alsak bir milyona yakın e, bir Müslüman nüfus var. Sadece üç yüz bin nüfuslu Türklerin Diyanete bağlı yetmiş iki camisi ve diğer e, millet e, Müslüman e, kesimle birlikte üç yüze yakın cami var. Yani bu camilerde insanlar bugün Cuma günü huşu içinde ibadetlerini yapabiliyorlar. Kaldı ki Belçika'da kubbeli, çifte minareli e, camiler de yaptık. E, yani burada Avrupa'da o kadar büyük bir sorun yok. Ama seçime giden Türkiye'de iç siyasi mülazalar ile bu konu ısıtılıp ısıtılıp kullanılıyor. Bazı siyasi partilerin de bu işine geliyor. Ama şunu unutmayalım ki Türkiye'nin başı gelecekte terörle daha büyük belalar bizi bekliyor. Çünkü bakın IŞİD'in e, pazartesi günü e, Afrika Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen ve yirmi üç kişinin hayatını kaybettiği bir saldırıyı üstlendiği
Evet.
Evet.
e, bugün Avrupa gündemine düştü. Yani Türkiye bu kadar büyük bir kesimle, yanı başındaki ter- terör bataklığıyla nasıl mücadele edecek? E, hepimizin gözleri önünde e, Afganistan'dan yedi yüz bin genç savaşçı geldi. Bunlar nerededirler Allah aşkına? Yani İstiklal Caddesi'ndeki bu sıcak patlamayı unutmam gerekiyor. Daha önce de seçimlere ramak kala e, Türkiye'de patlayan bombaların, e, kur, terör kurbanlarını unutmamamız gerekiyor sevgili Kadir Kaplan.
Yusuf Hocam.
Evet, buyurun.
Yusuf Hocam, sesim geliyor mu? Merhabalar, ben Nuh Mehmet Hocam. Ee, Yusuf Hocam, e, özellikle bu e, İslamofobi faaliyetlerinin Avrupa'da seçim öncesi e, gündeme getirilmesi daha önce yaşadık. E, geçen seçimlerde de yaşadık. E, Türk milletvekillerine, Türk bakanlarına e, vize verilmemesi, geçiş izni tanınmaması, başka şekillerde de e, Türkiye'deki seçimi konsolide etmek ya da seçimde bir tarafa yardımcı olmak gibi ben nitelendiriyorum. E, fakat bu e, konsoloslukların kapatılmasıyla ilgili aslında iki üç gün önce e, Türkiye'deki bir azınlık e, derneği başkanına e, tahsis edilen güvenlik e, personelinin artırılmasıyla ortaya çıkıyor. iki üç gün değil, hatta bir hafta önce olması lazım. E, Ermeni Dernekleri Başkanı'na e, Sayın Şirin'e e, şey verilen e, güvenlik personeli artırılıyor. Ondan sonra zaten IŞİD'in e, tehditlerini birçok yerde e, uluslararası basında da Türkiye'ye yönelik tehditlerini biliyoruz. Fakat e, Türkiye'ye dönük bu tehditler varken özellikle ittifak olduğunu, Türkiye ile müttefik olduğunu söyleyen Batı'nın bu kadar korkak bir tavır sergilemesinin arkasında acaba ne var? Sorun bu olacak size.
Evet, tabii, e, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, şunu iyi anlamamız gerekiyor. Bakın, e, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya artık e, terör taşeron örgütler kullanıyor. E, yani bunun e, acıları yaşanmaya başlandı. Şimdi e, başta Amerika üzere diğer ülke e, Rusların e, özellikle Mali'de insanlık dışı e, olaylara sebebiyet veren Wagner'le ilgili girişimler başlattı. Şimdi takdir edersiniz ki hiçbir ülke kendi ülkesinde sıcak toplar, sıcak çatışma bölgeleri istemez. Bakın e, biz e, bunun e, örneğini e, Hollanda'da yaşadık. E, şimdi siz gece yarısı saat yirmi bir gibi Hollanda'nın bir kentinde iki üç bin kişiyi, benim bakanım geldi orada toplantı yapacağız derseniz bunu hiçbir ülke kabul etmez. Ayrıca başta üzere Hollanda ve Belçika seçimlere üç ay kala Türkiye'li, yani Türkiye'den gelecek siyasilerin e, bu ülkelerde e, siyaset, propaganda yapmasını yasakladı. Yani biz biraz empati yapmak gerekiyor. Avrupa ülkeleri de beş milyon Türk vatandaşı yaşıyor. Bunların geleceğini düşünmemiz gerekiyor. Ben Belçika'da yaşıyorum. E, tabii ki Belçikalılar şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim, evet camini aç, minareni yap, cami de yap. Biz de size yardım edelim. Kaldı ki Belçika hükümeti camilere yardım da ediyor, ediyor. Su parasını, elektrik parasını, imamın parasını da ödüyor. Diğer dini kesimlere yaptığı. Ama sen namaz sonrası caminin önünde toplanıp orada beş yüz kişilik bir grup e, toplandığı zaman o zaman oradaki asayişi engellemiş oluyorsun. İnsanlar oradan geçemiyor. Mesela Brüksel'de sadece bize ait dört beş tane cami var. Brüksel'in göbeğinde bu camilerden insanlar cuma namazında çıktığı zaman caminin önünde toplanmanın alemi nedir? Bir iki saat orada bekliyor insanlar. E bu e, oradaki e, durumu, hoş olmayan durumu sergiliyor. E, bütün bunlar bizim insanımızla kaynaklı. E, empati yapmamız lazım biraz. E, Avrupa ülkelerinde bu kadar işaret noktası açmış. Sadece biz Türkler değil, Pakistanlılar, Faslılar, Cezayirliler, diğer ülke Müslümanlarının burada ibadet özgürlükleri var. Ama e, lütfen bu ülkelerin de kurallarına, yasalarına e, uymada e, biz de gerekeni yapalım. Yani bizden istenenler bu. Ama maalesef bizim siyasi çıkıp geliyor. Ondan sonra efendim işte Türkiye'den e, eski bakanlardan birisi gelmiş. E, gelmişse gelmiş. E, öyle olmuyor. Hemen buradaki büyükelçimiz vasıtasıyla talimat veriliyor. Sivil örgütler bir araya toplanıyor veya falanca dernekte toplanılıyor. Orada prova yapılıyor. Bütün bunlar gözden kaçmıyor. Bunlar e, o ülkelerin iç işlerine, e, iç işlerine karıştırmak gibi e, algılanıyor.
Evet, Sayın Cinal.
Yani buradan da
Sayın Cinal, Yasemin Hanım'ın da size bir sorusu olacak. Buyurun Yasemin Hanım.
Buyurun.
Merhaba, ayrıca çok memnun oldum. Verdiğiniz bilgiler çok aydınlatıcı oldu.
Teşekkür ederim.
Yusuf Bey, çok merak ediyorum. Şu anda Avrupa'nın nabzını, oradaki Türklerin nabzına sahip olduğunuzu düşünerekten soruyorum. Şu an halen Avrupalılar Türkiye'nin çok refah ve mutlu bir ülke olduğunu iddiayla savunuyorlar mı? Halen oy potansiyeli aynı mı?
Kıskanıyorlar mı bizi? <laughs> Çok kıskanıyorlar.
Bu arada Sayın, e, bu arada Sayın Cinal'la bir program yapmıştık bundan e, yaklaşık altı ay kadar önce.
<laughs> Halen Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Sayın Cinal, hatırlarsanız e, Türkiye'den gelen bir grup akrabam buradaki alım gücünü gördüklerinde <laughs> küçük dillerini yuttular demiştiniz. Doğru mu?
Evet.
Halen bizi kıskanıyor musunuz?
Ya şimdi, evet.
<laughs>
Ee, Yasemin, e, şimdi e, şunu size e, rahatlıkla söyleyeyim ki e, Avrupa'daki Türkler o kadar mutlular ki e, Başbakan e, buraya Türkiye'yi böyle içtenlikle anlattığında ben şunu söylemiştim.
Evet mi?
Demiştim ki Sayın Bakanım, ülkemizi o kadar güzel anlattınız ki e, suyu, Güney'ıyla bize ne zaman geri dönünüz diyeceğinizi dedim ama maalesef onu söylemedim. Bakın beş milyon Türk vatandaşı başta Almanya olmak üzere Avrupa ülkelerinde yaşıyorlar. Yani bu ülke pandemiyi geçirdik. E, şu an raflar boş değil, alım gücü yüksek. E, buradaki <clears throat> asgari ücret ile insanlarımız çok rahat şekilde yaşamlarını idame ettiriyorlar. Bakın biz Avrupa'da yaşayan Türklere seçme yani hakkı verildi ama seçilme hakkımız yok. Ben Türkiye'de seçmek zorunda niye bırakılıyorum? Yani ben Kayseri'deki bir milletvekilini niye seçeyim kardeşim? beş milyon Türk vatandaşı kendi temsilcisini seçemiyor.
Evet.
Ama Millet İttifakı'nın gündemine alındı bu konu.
Evet, ortak mutabakat metninde var.
Dolu.
En az e, on beşten fazla olmamak üzere milletvekili yurt dışı seçim bölgesine özel milletvekili kontenjanı ayrılacağı söylendi.
Bakın, Yani olması gereken bu sevgili Kaplan. Madem e, yurt dışındaki vatandaşa seçme hakkı ve verdiniz, seçilme hakkını da tanımak lazım.
Tabii.
Bakın iki binli yıllara kadar Avrupa Türkler e, göz ardı edildi. Seçme ve seçilme mahrum bırakıldı. Ama Avrupa ülkeler bu Türklere seçme ve seçilme hakkı ver, verdi. Bakın Belçika'da federal parlamentoda dört tane federal parlamentoda Türk kökenli milletvekili var.
Milletvekili.
Brüksel parlamentosunda dört kökenli milletvekilimiz var. Flaman bölge parlamentolarında birer milletvekilimiz var. on iki tane belediye başkan yardımcımız var. beş yüze yakın siyasimiz var. Yani artık Avrupalı Türkler e, Avrupa'yı e, iki olarak kabul ettiler. E, bu perspektif içinde artık Avrupa'ya bak. Yok Avrupa e, üşüyor, donuyor, battaniye sarıldı, marketler boş, efendim yokluk içinde, böyle bir şey yok. Yani gelin e, buradaki hatta bir marketten ben canlı yayın izleyin. Ha Türkiye az önce de söylediğim gibi şu cümle, Türkiye e, dünyada birinci sırada yer alan göçmen ülkesi oldu.
Harika olur aslında, evet.
Mülteci kabul eden bir ülke oldu.
Ne yazık ki.
E,
Evet.
Evet.
dolayısıyla bu e, biri gerektiriyor.
Bunun en büyük sorumlusu da Avrupa Birliği'dir ama efendim.
Evet, yani tedbiri gerektiriyor.
Ödenekler diyelim. Ama ben Avrupa...
Soruyu anlayamadım.
Pardon.
Avrupa seçmeni, Nuh'cum bir şey diyeceğim.
Bunun Buyurun.
Avrupa seçmeni dendiği zaman benim aklıma belli potansiyeldeki oylar geliyor. İslamofobiden bahsediyoruz ya. Bence birazcık da Avrupa'da yaşayanlar da bunu tetikliyor yani. Orada modern bir hayat ama buraya gelince inanılmaz muhafazakar görüşlerle, muhafazakar desteklerle.
Tabii.
Tabii ki hepimizin de belli başlı geleneksel düşünceleri var ama Avrupa oylarının sonucu çıkacağı zaman benim kalbim pat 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 yerinde duramıyor. Çünkü tahmin de ediyorum ne çıkacağını.
Ee, vallahi çok
Tahmin ediyorsanız niye heyecanlanıyorsunuz ki?
Yani <laughs> evet ama
haklısın Yasemin
<laughs>
Sonucu belli aslında.
Hanım.
çıkmasın diye her zaman da ümit ediyorum. Hiç değişen bir şey yok.
Evet. Ee, ben e, Sakarya
Oradaki refahı burada istemiyorlar gibi.
ortadan kalkmalı.
Kesinlikle.
Kaldı ki
Şimdi,
Kesinlikle.
yeni jenerasyon.
şimdi ona yenisi de eklendi canım.
Kesinlikle.
Suriyelilerimiz geldi.
Evet.
Afganlılarımız geldi.
Yeni
Aynen.
Parayla
Onlarla da
doğru.
vatandaşlık satın alan herkes geldi, evet.
tabii.
Tabii tabii.
Ee, en enteresanı da Kuveytli birkaç tane aile tanıdım.
Evet. E, şunu da şöyle söyleyelim. Mesela yeni jenerasyon Türkler, çok dil bilen, eğitimli gençler artık Türkiye'deki seçimler için oy kullanmak istemiyorlar. Ya diyor, ben diyor Belçika'da, Almanya'da yaşıyorum. Zaten burada oy kullanıyorum. E bir de Türkiye'de oy kullananların iradesine, iradesine ipotek koymayayım diyorlar. Bakın Belçika'da e, seçime e, yani sandık başına gitmeyen yüzde kırk beşe yakın bir e, potansiyel var. E, bunu da düşünmemiz e, ve bir kenarda bulundurmamız gerekiyor sevgili Kadir.
Evet, Sayın Cinal, Aykut Bey'in son olarak sorusu var, buyurun.
Hocam hoş geldiniz tekrardan. Ee, ben şunu soracağım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi anayasamızda Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir ibaresi yer alıyor. Ama buna rağmen Dışişleri Bakanlığımız bu çirkin olayları kınarken e, dinimize, kitabımıza, yani devletin aslında sahiplenici bir diliyle e, bunu savunuyor. Yapılan bu saldırıyı kınıyoruz diyor. Ben şunu soracağım. Seçim sürecine giden bir Türkiye'de Türk İslam sentezinin bu kadar dillendirilmesi, milliyetçilik ve siyasal İslam'ın ortak noktada birleşip de e, vatandaşa bu kadar yöneltilmesi e, nasıl bir sonuç doğurur Türkiye için? Kime yarar? Kim çıkar sağlar bu durumda?
Evet, e, zaten ben az önce şunu söyledim. Yani bu İslamofobik e, o olaylardan e, kimler nasıl yararlanıyor diye e, düşünmemiz gerekiyor. Bakın, aynı şekilde Avrupa'da da aşırı sağın yükseldiğini görüyoruz. Onların da hedefinde yabancılar var. Onların da hedefinde yabancıların kutsalları var. E, dolayısıyla e, biz, bizde de şöyle bir şey oluyor. E, Avrupa'da e, sosyallerini en iyi şekilde savunacak olan partilere oy veren Türkler maalesef Türkiye'ye gittiklerinde e, daha radikal, e, daha popülist politikalar izleyen siyasi partilere e, oy veriyorlar. Yani bu da tabii ki yaman bir çelişki olarak ortaya konuyor. E, dolayısıyla e, Türkiye'nin yönü batıya dönük olmalı, laikliğe sımsıkı sarılmalıdır. Aynı zamanda laiklik hem dini kardeşliğin hem sosyal demokrat anlayışın e, ve Türkiye'nin geleceği için bir emniyet sibopu olduğunu şu günlerde daha iyi az görmemiz gerekiyor. Bakın, Suriye'den gelen tarikat şeyhleri e, sanki bizim şeyhlerimiz bize yetmemiş gibi şimdi oradan da gelenler var. Benim memleketim Sakarya'da geçtiğimiz günlerde Tozlu Camii'nde e, muhteşem bir gö- <laughs> gövde gösterisi yaptı. Yani bunlar e, Batı'da e, endişeye neden oluyor, güvensizliğe neden oluyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bu yönetimine de güvensizlik tavan yapıyor sevgili Aykut kardeşim.
Yani Türkiye'nin pasaport anlamında gri listeye düşmesine tabii şaşırmamak lazım.
Ya.
Sayın Cinal, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, yorumlarınıza sağlık.
Çok sağ olun hocam.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum
Hoşçakalın.
Sağ olun, sağ olun.
hepinize. Sağ olun.